Deprem bölgesine ayni ve nakdi yardımlar aralıksız bir şekilde devam ediyor. Daha önce bölgeye bir tır dolusu gıda, giyim malzemesi ve odun gönderen Siirt Yaş Sebze ve Meyve Komisyoncuları Derneği, deprem bölgesine yeniden odun gönderdi. Dernek Başkanı Halit Ayder, üyelerimizin katkılarıyla bölgeye yardımlarımız devam ediyor. Daha önce gıda ve odun göndermiştik. Şimdi tekrardan odun gönderdik. Böylece toplam 72 tonluk odunu bölgeye göndermiş olduk, dedi.